Arkadaşlar merhabalar size, hepinize merhabalar. Lord Enzel'e de merhabalar.
Evet, bu haftadaki dördüncü kanalım sensin Berat. Herkese konuk oluyorum.
<laughs>
Saygılar aga, merhaba Berat.
Bugün çok heyecanlıyım. Girişten de anladınız zaten, bu içimdeki heyecanı tutamıyorum. Hemen bir parçalara ayırmak istiyorum. Bu parçalar ise 10 adet bir parça. Bugün Lord ile altın hafta ödüllerimizi açacağız.
Ben.
Burada <laughs> daha bir şey söylemedim.
Oo! <laughs>
Burada 7 tane star hediyemiz var ve arkadaşlar elimizde 10 adet hesap var. 5 tanesi benim, 5 tanesi Lord Enzel'in olacak. Bu star hediyelerinden her gizemli çıktığında 1 puan, her efsanevi çıktığında ise hesap kimde ise 2 puan kazanmış olacak.
Evet.
Bölüm sonunda da en çok puanı olan kişi kazanmış olacak ve bir ceza belirleyeceğiz. Umarım sert bir ceza olmaz. Hani kazanabilirsin, kaybedebilirsin.
<laughs>
Yani ona göre empati yaparak verelim cezalarımızı lütfen.
Empati, insani bir ceza vereceğim sana o zaman. Anlaştık mı? Çünkü ben kazanacağıma inanıyorum.
Hiç düşünmüyorum insani bir şey vereceğini ama böyle dediysen yani.
Bu arada arkadaşlar. Berat'tan çektiğimiz en son video 4 sene önceki bilmem ne 8000 taş videosuydu. O video 8 milyon izlendi.
Aa.
Ve o video like istemeyi unuttuk. 8 milyon izlenmeli video like istemeyi unuttuk abi. O yüzden ben bu videoya Berat için, Berat bak sana özel şova bak, benim parmağım değiyor, görüyor musun?
Evet.
Lazlara yaptım bunu.
Aha.
Laz'a yapınca Laz'a like geldi. Buna da gelsin mi abi? Bak bu şov.
Ya bunu nasıl yapabiliyorum bunu?
Berat Tekerzel.
Ben yapamıyorum.
Harbi oluyor. Birazcık çıtlatmak lazım.
Ya bence yarıya kadar gelmesi bile müthiş. O yüzden like atsanıza be. Hadi.
<laughs> Kaç like isteyeceğimizi bilmiyoruz ama 15 bine ben okeyim abi.
<laughs> Aynen.
20 bin olursa 20 bin olur.
Bütün ekibi alıyorum lan. 20.000 olursa. Hepsi bir arada.
Batuhan Berkant bile geliyor. Batuhan Berkant bile geliyor abi.
Aynen. Berkant'ı bile alacağız.
Aynen.
Şimdi o zaman ilk hesabımız Berat Ali YT. Bunun için taş kağıt makasla başlayalım. Sonra sıra sıra yapacağız.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Ne yaptın?
Taş yaptım.
<laughs> Ha, taş mı yaptın? Ben makas yaptım. O zaman kazandın. Sen seç, kim başlasın?
Sen başla oğlum. Bir de seni sen başla. Niye ben başlıyorum? İlk sen başla, sonra ben bir anlayayım.
İşte ben şeyi yapıyorum abi, seçiyorum işte yani.
İyice bir çözeyim olayı. Şimdi. Dur.
Seçme seçilme hakkı veriyorum.
Ender.
Ender.
Koydum mu abi? Koydum mu abi?
<laughs> Tamam, daha ilkindeyiz. İkinci günümüz var burada. Valla bayağı uzun bir video olacak bu arada. İstediğin taktikler falan varsa her türlü basarım bu arada.
Arkadaşlar ben Star Hediyesi TikTok taktikleri izledim geçen gün. Uyumadan önce böyle garip videolar izlersiniz ya. Bak böyle Star hediyelerinde değil de ben böyle yumurtayı aşağı aşağı iki yapıyorum.
Evet.
Bak bu Star hediyesinde biz bunu nasıl deneyeceğiz biliyor musun? Yukarıdan dokunacaksın abi. Yıldızın köşelerine dokunuyoruz. Yeni taktik.
Tamam,
Yıldızın enderin orada köşe var ya. Oraya dokunmanı istiyorum bundan sonra.
senin hesapta öyle yapalım o zaman. Ben şu anda kendi taktiğimi yapıyorum.
Aa senin taktik ayrı abi.
Sağ göz, sol göz. Oho! Oho!
İşte ne hala?
Abi ne yapıyorsun?
Aa!
Ne yapıyorsun sen?
Evet, ilk efsanevimi çıkarmış bulunmaktayım. Sağ göz sol göz taktiği. Basıyorum. Hadi.
Kostüm, bu ne?
Piper. Ems.
Ems.
Harakiri Ems.
Harajuku. Abi Japonemiz. Ben çok severim Japonemizi.
Oha, çok güzel.
Çok iyi kostüm. Şimdi saça bas.
Evet. Devam 6. günden daha bu hesaba efsanevi geleceğini düşünmüyorum. O yüzden hızlanıyorum. Az önce tüm şansımı kullandım hayattaki. O yüzden sağ göz sol göz taktiğini boşuna hibe etmeyeceğim şu anda.
Abi o çok iyi taktikti.
Evet.
Ben onu çalsam oluyor mu?
Çal çal istediğin gibi.
Tamam, bu hesap taş kağıt makas. İlki senin de bunlara mı yapıyorsun? Bu benim olsun oğlum.
Sıra sende şu anda.
Aç Berat. Aç Berat.
Hadi.
Benim için aç.
Taktik söyle istiyorsan.
Ama bak dediğim gibi bak. Yıldızın köşelerini, her yıldızın köşesine dokunmanı istiyorum. Toplam 4 kere dokunmak var.
Nereye?
Bir üstte, bir üstte dokun abi.
Tamam, dokundum.
Bir üstün sol tarafındaki dokun. Üstün solu, üstün solu.
Bu.
Orası Berat. Orası, orası. Doğru. Oraya dokun, dokun Berat.
Dokundum.
En alttakine dokun.
Tamam. Bir de buraya mı?
En alttakinin sağına dokun. En alttakinin sağı.
Ha, buraya. Ender, hiçbir şey yaramadı senin taktik.
Bir işe yaramadı Berat.
İstersen de...
Abi senin taktiği deneyelim mi ya? Bir senin taktiği inceden bak ama böyle. Yanlış da olabilir. Ben tam anlayamadım ama.
Tamam, bir deneyelim. Sağ göz, sol göz. Lan tekrar gelecek sandım. Bir daha sağ göz, sol göz.
Bir daha sağ göz. Bir daha sol göz.
Olmadı.
Ağzı. Ağzına dokunmadık Berat. Ağızdan oldu bu.
4 kere üst üste ağzına mı?
<laughs> Dört kere üst üste ağzına.
Tamam, 4 kere üst üste ağzına dokunuyorum. Ay, yanlışlıkla gözüne dokundum. Olmadı.
Abi sıyırmaz.
Yanlışlıkla gözüne bastım biraz.
Arkadaşlar bu arada Berat 2 puan. Ben kafamda tutuyorum. Berat 2 puan. Siz de tutun kafanızı, yorumlarda belirtin çünkü bizim matematiğimiz değil. Ben en son matematikten 8 puan aldığımı hatırlıyorum. Şimdi bundan açıyoruz.
Oha.
200 altın gel. 200 altın sağından seviyorum Berat.
Ağzına, ağzına, ağzına.
Abi yapıştır.
Olmadı ya.
Abi bana nasıl Berat efsanevi taktiği neydi abi? Bir tane video izlemiştim. Adam yukarı aşağı bir şeyler yapıyordu Berat. Bir şey uydur bana, bir şey uydur.
İşte o sağ göz, sağ göz, sol gözdü o ya. Bir daha deneyelim. Sağ göz, sol göz, sağ göz, sol.
Sağ göz. Ağzı.
<laughs> Olmuyor ya.
Abi en son bir tane video izledim. Ağzını mı gözünü mü ne kırpınca dokunun bir şey çıkıyor diyorlar diye. Göz kırpmasını bekleyelim bak son serisinde.
Ne zaman tıklayacağım?
Göz kırpmasını bekleyelim abi. Aç kırptı.
Bekledim.
Aç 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 aç. Kırptı kırptı kırptı.
Ah!
Aç aç aç.
Biraz yavaş mıydım?
Abi bu da yavaş değildin, yavaş değildin.
Yavaş mıydım?
Doğru yaptın. Demek ki bu taktik yalan aga. Taktik. Brawl Stars gizemlerini çökertiyoruz.
Devam ediyorum.
Aç Berat.
<laughs> Oh! Destansı! Destansı! Lütfen dönüşme, lütfen dönüşme, dönüşme!
Gizemli mi olur? Gizemli olur bak. Gizemli.
İşte bu! 2-0 öndeyim hala.
Abi insan sevinir mi buna ya?
<laughs> Mecbur yenilmek istemiyorum çünkü çok iğrenç bir ceza vereceğinin farkındayım.
Sıra Berat'ta abi. Yapıştır Berat.
Hadi Bex oğlumun hesabı çok şanssız bu arada. En şanslı hesaplarımdan bir tanesi olabilir. Ama olsun. Şansımızı deneyeceğiz.
Abi yanında ben varım.
Bak.
Şanslısın abi bugün. Ben varım. İçin rahat olsun.
Göz kırpmasını bekliyoruz ve üst üste basıyoruz. Tak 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 tak. Olmadı.
Abi bak ender çıkartmak istiyorsanız yapın abi bu taktiği.
Full. 7'sinde de aynısını yapacağım. Bak ille biri tutacak. Göz kırpmasını bekle ve ta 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 ta.
Bekle.
Olmuyor ya. Ne?
Yavaş yavaş basalım Berat. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Her göz kırpışında bir kere basayım mı?
Okşaya okşaya. Okşaya okşaya. Sarı hediyelerini okşaya okşaya.
Okşaya okşaya. Tamam.
Aynen.
Okşuyorum şu anda. Oh, bir okşadım.
Okşaya. Bir daha okşa. Bir daha okşa.
Tamam.
Bir daha böyle şuradan okşayalım.
Bir daha okşa belki. Bir daha okşa destansı olsun.
Olmadı ya. Şanssız bu hesap, şanssız.
Abi bak yukarıda Star Drop hediyeleri şanslı bir diye bir şey vardı. Ben orada gördüm ki sen şu an efsanevi çıkarttın. Sen benim gözümde dünyanın en şanslı Berat Ali'sisin. Tamam mı? Başka bir Berat Ali yok çünkü.
Hadi ya.
Aynen ben seni şu an çok sevdim.
<laughs>
O daha çok var oğlum.
Daha bayağı var hediyemiz ya.
Her türlü çıkar Berat, her türlü.
Göz kırp. Kırptı, bir tane bastım. Bir daha kırp. Bir daha kırp. Hadi. Heh, tamam.
Bir daha kırpacak mı acaba? Aa, bir daha kırpıyormuş.
Tamam, çok iyi. Bir daha kırp.
Dur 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 kırpıyormuş. Kırp.
Tamam. Bir tane daha.
Kırp.
Hadi oğlum.
Destansı olur mu? Destansı olur mu?
Hadi oğlum.
En küçük destansı.
Hadi ya. Tam zamanında mı bassak acaba böyle saniye tutup tam göz kırparken?
Abi direkt tak diye basıyor muyuz? Direkt tak diye.
Makro basayım mı?
Full. En hızlısını atsana Berat. <laughs> Açabildiğin en hızlısını yap. Makro.
<laughs>
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha makro, bir daha makro, bir daha makro, bir daha makro.
Bir daha makro. Ya niye sen karar veriyorsun benim açtığım şeylere?
Çok hızlı.
Ben kendi...
Özür dilerim, özür dilerim. Ben bundan sonra sarı gözlük takıyorum arkadaşlar. Sarı gözlük.
Ne?
Efsanevinin sarısı. Şans getirsin.
Ah! Hadi şans getir inşallah. Tut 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 tut. Olmadı.
<laughs> Bana getireceksin oğlum.
<laughs>
Bu anlaşmalıydı. Oha senin de ne kadar çok güç puanı var lan bu hesapta. Bu senin yan hesap değil mi?
Yan hesap. Vallahi güçleniyor ya hesaplar.
Bu zengin hesapmış ha. Vallahi çok güzel zengin hesapmış bu.
Zengin hesap.
Abi çocuğun hesapların isimlerine bak. Eğitimci Berat diye hesaba giriyoruz şimdi.
<laughs>
Çok saçma oğlum. Evet sıra bende, sıra bende. Berat gir abi dükkanıma Berat. Bu hesap bugün fulleniyor.
İstediğin bir şey var mı?
Yapmanı özel istediğim şey şu.
Bak tamam dur.
Burnunla aç.
Burnumla mı? Basayım abi.
Burnunla aç Berat.
Nasıl göstereceğim ki bunu kameraya?
Burnunu şöyle aşağı eğilsem aşağı bir eğil onlar görür. Bas Berat.
Lan basama. Aa nerede lan mouse?
Bas. Oğlum bas Berat.
Mouse gitti. Aa burada dur. Basıyorum.
Bas Berat. Bas.
Oha!
Bas Berat bas bas. Bir daha bas.
Burnumla devam ediyorum.
Bir daha burnunu kullan. Burnunu kullan Berat.
Burnumla basıyorum. Hadi. Hadi lan.
Bir daha bas gizemli gel.
Olmadı.
Abi ya.
Burnum ama burun taktiği destansıya kadar götürdü bizi burun taktiği.
Ama çok iyi. Abi bu sefer dirsek taktiğine geçiyoruz. Yani böyle böyle totem yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ben en son burun taktiği gizemli yaptım.
Dirsekle o zaman vuruyorum.
Bas. Vur Berat.
Of.
<laughs> Vur vur.
Of. Yanlışlıkla masaya vurdum. Bir tane daha. Dur.
<laughs> Vur Berat vur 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 vur.
Devam, devam. Devam. Haydi babalım. Babalım.
Destan, abi bak destansı taktiğini bulduk.
<laughs>
Burun, dirsek, destansı taktiği abi.
Destansı. Karakter sayılmıyor değil mi puandan? Karakter çıkmıyor.
Ben sayıyorum ya.
No, hayır ya.
3 3 3 puanı var abi.
Hayır ya.
<laughs>
Kredi yolundan çıktı. Şeyden çıkmadı ki bir kere. Olmaz.
Ama kredi çıkması da bir amaç yani, anlıyor musun? Oyun bize kredileri bize vermek için oyunu koymuş. Biz de onu kazandık şu an.
Tamam boş ver. Hangi uzvumla basayım?
Abi hiç buzluğunda basma, direkt tak tak açmanı istiyorum bu sefer. Tak tak ama. Tak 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 tak.
Tak tak.
En hızlı tak takını yap şu an.
En hızlı tak takım.
Tak tak. Hiçbir işe yaramayacağını biliyordum oyun zaten.
Bundan ender çıkıyor.
Aynen abi. Hiçbir işe yaramayacağını biliyordum. Ender çıkıyor tak tak.
Bir daha burun yapsam mı ya?
Berat, Berat, Berat.
Ha.
Totemimiz ne biliyor musun? Laz'ı arıyoruz abi şu an. Laz'ı bir arasana. Laz'ı bir arasana abi.
Ay bunda elim kaydı maalesef. Bunu geçiyorum diğerinde.
Tamam, diğer hediyesinde Laz'ı bir arasana. Laz'ı bir arasana. Desene bir Laz'a. Laz'la konuşurken aç. Efsanevi çıkarsa Laz'ın numarasını paylaşalım. Her takipçi Laz'ı arasın efsanevi şey açarken.
Tamamdır. Çaldırıyorum.
Çaldır abi Laz'ı.
Şöyle 5. güne de gelelim o sırada.
Açacak.
Efendim?
Abi selamun aleyküm, ne haber?
Laz abi.
Aleykümselam. Videoda mısın Berat?
Aynen abi, bir saniye bekler misin? Bir şey deniyorum şu anda. Ah abi ya.
Dur dur, sesi de kalsın, sesi de kalsın. Diğerini aç Berat. Diğerini burnunla aç.
Abi abi dur, sen bir konuşsana, bir şeyler anlat abi videoya özel.
Laz dokunuşu burnunla açma tak.
Ben
Abi durmadan anlatsın. Hayatından nasıl şu an?
Brawl Stars hayat hikayen abi. Burnumla basıyorum. Anlat abi, anlat.
Anlat abi anlat. Bozuyorum videoyu.
Çay içiyor şu anda, burnum olmuyor abi. Laz ne kadar şanslısın abi ya.
Sonuncu star hediyesi. İstediğin gibi bana puan kazandırmak istiyor musun Berat şu an? İçinden geldi mi?
Tabii ki de.
O zaman bir istediğin gibi açar mısın? Ben hakkımı sana verdim şu an. Bu star hediyeni de sana verdim.
İstediğim gibi açıyorum o zaman. Ağzına, sol gözüne, sağ gözüne ve bir daha ağzına.
Görüyor mu?
Destansı.
Abi destansı taktiği işte ya.
Ulan çok garip ya. Niye çıkmıyor ben anlamadım. Bu 7. miydi? Aynen 7.ydi valla. 4 hesap bitti şu anda.
Aha bir tane, bir tane, bir tane, bir tane daha.
Bu sayılmaz.
Bir tane daha, bir tane daha.
<laughs> Ne?
Bu sayılır oğlum, sayılır lan.
<laughs> Tamam çıkmadı zaten.
Sayılsın lan.
Diğeri hadi.
<laughs> Hesap Ciguli. <laughs> Hesabın adına bak. Buradan Ciguli'ye selam arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Ben şu an çok üzüldüm ben şu
Allah rahmet eylesin. Sıra bende. Ben de şu anda taktik maktik yok şeyine geçtim. Direkt bak izle, tık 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 tık. Demek ki bir taktik lazımmış. Ya bu video full taktik videosu olmaya başladı.
an. Abi
Bence bunu azaltalım artık ve adam gibi açalım.
aynen direkt tak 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 açalım abi. Direkt tak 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 açalım.
Ve tak takın da normal şeyi var, Ender.
Yapıştır Berat.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Ender abi, Ender abi. Bir gizemli abi, gizemli, gizemli. Bak bundan gizemli gelecek.
<laughs> Şu an kimde bu sıra? Bende değil mi sıra? Yo.
Sıra sende, bir gizemli getir. Sıra sende, ben açtım. Bana açtık, son hakkımı sana verdik.
Hadi ya. <laughs> Benim kafa çok karıştı.
Bir takip ettim şu an videoyu.
Bakacağım birazdan ona arkadaşlar.
İzleyiciler yorum atsın. Berat'ın benzeri mi? Onlar da biliyor. Son hak sende abi. Elmas sayısına baksana Berat. Berat elmas sayısına bak Berat çabuk.
Dur. Dur bir dakika, bakacağım. Bakacağım.
<laughs> Elmas sayısına bak Berat.
Ne? Ne var elmas sayısında?
Elmas sayısına bak. Elmas sayısına bak. Çabuk elmas sayısına bak. Çabuk abi. <laughs> Bu arada ben 24 yaşındayım arkadaşlar ama halen komik geliyor.
Ya.
<laughs>
Bu benim sırammış bu arada. Şu an öğrendim. Ben biraz takip edemedim oraları. İnşallah bir efsanevi çıkar o zaman.
Efsanevi çıkarsa ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Berat'a böyle kameraya geliyorsunuz, yapıyorsunuz. Bu kadar. Destansılar sayılmıyor. Gizemlerde de hadi saysınlar. O Tara'nın simgesi bu arada. Kötü değil aga, ben beğendim. Yapıştır Berat.
Tara çıkartana kadar kart yedimi sağ üstte koyuyorum. Şaka ettim.
Arkadaşlar sağ üstten Tara çıkartana kadar kart yedi.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne günlerdi be. Ne günlerdi be.
Allah. Hayır! Hayır!
Ne oldu?
Hayır! Bu ayrı videonun da. Of!
Oho!
Ya çöp oldu. Ne?
Abi saymam saymam saymam.
Sayılır, sayılır, sayılır.
Benim hesabım.
Efsanevi. Hadi. Gizemli.
Gelme abi, gelme abi, gelme.
Tamam tamam.
Kostüm gelmesin.
<laughs> Oh, spor bul.
Kostüm gelmesin. Abi gene kostüm geldi ya.
Spor bul.
Abi spor bu.
Of! Oh!
<laughs>
Ne oluyor?
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir gizemli büyüsün efsanevi. Ne yapıyorsun sen?
İmkansız bu abi. Ne yaşanıyor şu anda?
Abi ben sana Nutella gönderiyorum. Efsaneviden bir tane karakter çıkart. Sıfır hesap Nutella'yı tekliyorum abi, tamam mı? Bak Nutella'yı tekliyorum. Çıkart abi.
Bitmiş Nutella zaten. <laughs>
<laughs> Sen çıkart.
<laughs> Hadi bastım.
Karakter mi?
Kostüm.
Jesse sahilde, Jesse sahilde.
Jesse sahilde, yazlıkçı Jesse. Ulan abi destansı çıktı bir de üstüne ya.
Sarı çok güzel bu arada. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bu nasıl ne? Bunları mı açsaydık lan <laughs> videoda?
Abi ne yapıyorsun?
Bu neymiş böyle? Yeni tamam abi, buradan artık daha bir şey çıkmaz ya, hızlanıyorum. <gasps> İmkanı yok.
Abi ne?
İmkanı yok böyle bir şeyin. Ben şu an 7 puan falanım bu arada ben.
Abi nasıl oluyor bu?
<laughs>
Abi nasıl yapıyorsun Berat bunu?
Taktik de yok şu anda. Kafamıza göre buradan
Abi bak buradan kostüm çıkarsa kendime bir şey yapmak istiyorum. Tamam, kendime güzel bir şey yapmak istiyorum. Buradan kostüm çıkarsa kapak fotoğrafıma Berat Ali'yi koyuyorum. Bir gün boyunca duruyor. Video atıldıktan bir gün sonra. Karakter çıkarsa da sen beni koyuyorsun. Nasıl plan?
ben de onu diyecektim.
Bir gün boyunca.
Ben de karakter çıkarsa profil fotoğrafımı Lord Enzel yapıyorum 2 günlüğüne. Hadi. Hadi.
Aynen öyle abi.
<laughs> Hiçbir şey.
<chuckles>
Tamam peki olur. Bir tane daha vermesin ama yani yeter. Yeter. Değil mi? Heh tamam, şükürler olsun.
<chuckles>
Şükürler olsun, bitti. Vallahi bir tanesi çöp oldu ya. Neyse.
Oğlum kaç efsanevi çıktı ama ondan?
3 tane efsanevi çıktı 10 tanesinden galiba.
3 tane. Abi hesabın ismini çok beğendim arkadaşlar. Hesabın ismi İlugicik.
İlginç. Tam tersinden oku bir de.
Yani tam detay videoma koyabilir miyim Berat?
Ya.
Aç Berat.
Açıyorum, senin hesabındayız. Bu arada az önceki açtığım 10 tane sayılmadı. Onu saymam.
Sayılmadım abi, çok teşekkür ederim. Buradan seni lütfen benim hesabımdayız. Benim hesabımdayız şu an.
Senin hesabındayız.
O yüzden sonra şöyle bak öptüm şu an. Kamerayı öptüm şu an. Sen gördün abi.
Çok sağ ol. Ben de geri öptüm.
Ben öptüm ama normal yani ben kızlardan hoşlanıyorum. Normal arkadaş öpüşmesi arkadaşlar bu. Aç Berat.
Aynen.
Aç Berat. Taktik maktik yok. Direkt göm Berat benim için.
Tamam, çok hızlı gömüyorum senin için. Bu arada ben kaç puan oluyorum o zaman? 2 mi? 4 mü?
2 puan. 2 puan. Yani 4. Abi işte bu yüzden takipçilerimiz var aga.
Evet. Aynen, bu yüzden siz buradasınız.
Takipçilerimiz. Aynen bu yüzden sizi seviyoruz aga. Siz sayıyorsunuz. Biz de sayıyoruz sizi. Seviyoruz, sayıyoruz. Berat bu arada sen bunları açarken sana bir şey söyleyeceğim.
Aynen. Ne?
Çok önemli.
Tabi.
Bu hesaba İliguce, İligucik, Ciguli'nin tersi de bir tane efsanevi çıkarsa karakterin ismini Tomar 753 yapar mısın abi?
Yo, niye yapayım ki?
Niye? Çok üzüldüm şu an. Devam et.
<laughs> Dur.
Devam et. Devam et. Çok üzüldüm.
<laughs> Açıyorum hadi bismillah.
Aç Berat.
Çok hızlı açacağım senin için.
<clears throat> 25.
<laughs> Tamam.
<chuckles> Öksürerek kutu açma taktiği.
7. gün. Son. Çok iyi. Hala 2-0 öndeyim ya.
Abi sen bunun nesine ediyorsun?
Müthiş.
Sen abi bana bari baz al.
YBJ'den iyiyim hesabındayız çünkü YBJ'den iyiyiz.
Buradan bütün YBC'lere saygılar. Bütün YBC'leri seviyoruz, sayıyoruz, öpüyoruz onları.
Eyvallah YBJ. Altın.
Bütün YBC'ler.
Bu benim hesabım oluyor. Hızlı hızlı açacağım vallahi ya. Zaten ben şu anda galibiyetimi koruyorum. Her an her şey değişebilir gibi ama.
Abi bu senin hesap zaten. Ben karışmıyorum aga. Bir tane efsanevi falan çıkarsa hiç sevinmeyeceğim. Öyle bak, öyle tepkisiz kalıyorum, tamam mı? Ama sana cezamı yapıştıracağım. Nutella yiyeceğim. Canım Nutella çekti. Şöyle abi. Oha.
Ya olan var olmayan var, kıskanırlar. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim Berat'cığım. Sana çok beğendim.
Ben de o zaman
Yiyeceğim mi? Getireyim mi? Kameraya süreyim mi? Kameraya süreyim mi Berat?
kameraya sür, ben de peynirimle alayım onu. Peynirin üzerine.
<laughs> Oğlum parmağım çok korkunç gözüküyor bu arada. <laughs> Nutella bu arkadaşlar.
<laughs> Sür peynire.
Geldi mi Berat?
Hop geldi.
Berat sürersen peyniri sürdün mü?
Sürdüm sürdüm, yedim bile, müthiş. Elin ya sürdüm <laughs> sürdüm.
Abi dokunursam dokunayım mı? Dokunayım mı? Dokunayım mı?
Hayır. Ya yapma şöyle pislik. Ya gitti, kamerası gitti ya.
<laughs>
Ya. <laughs> Allah'ım.
Dur kamerayı yalayayım bekle. Arkadaşlar benim kamera bozuldu da şurada Nutella var. Bakın tam şurada.
<laughs> Taciz edilmiş gibi hissediyorum şu anda.
<laughs> Devam, devam Berat, devam Berat.
Devam. Devam ediyorum. Benim kamera öyle bir yaladı ki benim kamera gitti yani.
<laughs>
Buğulandı benim kamera. Etkisini gösteriyor. Nasıl düzelecek?
Kameram düzeldi mi Berat?
Eskisinden daha kaliteli oldu. Ben de mi aynısını yapsam acaba düzelsin diye.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor ya? Haydi Süper Ender. Güzel bir şeyler gelsin abi. Son hesaplarımız ha bu arada, yani çıkmak zorunda bir şeyler senin diğer hesabından. Yoksa kazanacağım gibi. Çikita Ajdar hesabındayız, senin hesabın. Sana denk geldi Ajdar.
Çikita. Çikita çikolatadan mı geliyor abi? Nutella'dan mı geliyor?
Çikita muzdan geliyor. Çikita muz söyleyerek mi açıyoruz?
O zaman sabah. Tamam sen söyle Berat. Berat Çikita muz söylüyor.
Çikta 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 çik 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 çikita.
Ben de dans ediyorum.
Hiçbir işe yaramıyor, Allah kahretsin ya.
<laughs>
Hiperstarım Ajdar. Bu arada böyle bir ayıp etmek istemezdim. Benim ağzımdan çok yakışmıyor bana bu şarkı. Sadece sende güzel oluyor. Özür dilerim. Başka şarkısını.
Buradan Ajdar'a selam arkadaşlar.
Ajdar'ın başka ne şarkısı vardı? Şah Damar. Şah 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 diyerek açacağım.
Ar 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 ar.
Dur. Şah şah şah. Bunda olmadı. Diğerinde dam damdan yapalım.
Sonra ar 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 yapalım. Şah şah şah.
Dam dam dam. Olmadı, bundan da olmadı ya. Bir de çıkarsa ne gülerim. Ajdar taktiği. Düşünsene insanlar böyle açmaya başlıyor. Şah şah şah.
Berat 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 Berat. Şah şah şah. Gel sana.
<laughs> Tamam. Şah şah şah. <laughs> Dam dam.
Şah da abi şah.
Hadi devam. Şah şah şah.
Şah şah şah.
Olmadı. <laughs> Hadi. Şah şah şah.
Şah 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 şah.
<laughs> Olmuyor. Hayatımda duyduğum en saçma durumlar Lord Enzel için kötü gözüküyor.
Berat 10 saniye sonra. 10 saniye.
Hala 2-0 öndeyim şu anda. Ve şu an yine benim hesabımdayız. Sonra son hesaba geleceğiz, senin hesabın. Son hesaptan bir çıkış yapamazsan artık bitiyorsun ha. Haberin olsun.
Abi ben bitiyorum da biz bir yeni bir taktik öğrendik arkadaşlar. Buna Ajdar taktiği deniliyor. Bazen işe yarıyor, bazen işe yaramıyor. <laughs> Berat söyle şarkı.
Şah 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 şah. Olmuyor.
Tamam Berat, bilerek yaptım. Puan kazanma diye yaptım, biliyorsun değil mi?
Ya öf. R R R yapmadık hiç ama.
<laughs> Şah tamam.
R R R'dan çıkacak belki de bak. R R R R. <laughs> Finişini vereyim o zaman bu. Ya çok cringe oluyor, bu ne ya? Niye Ajdar söylüyorum ben video 2-3 dakikadır Ajdar söylüyorum.
Dur lan. Söyle.
Şah şah.
Ağlayacağım. <laughs> Altın. Destansı. Şah şah şah. Olmuyor.
<laughs> Berat bu Star Drop hediyesinde abi Laz taktiği yapmanı istiyorum.
Ajdar.
Tamam, hani Laz'ın şarkısı vardır ya. Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro. Kupa kasarsın, Spike'ıma vurdular.
Tamam. Söylerken açıyorum o zaman. Spike'ıma daldılar. Üstüne ulti attılar. Olmadı.
Evet Baba Pro, Baba Pro, Baba Pro arkadaşlar. Buradan bütün Baba Pro'lara selam.
Baba Pro.
Buradan.
I ile bu arada. Fark ettin mi o detayı?
Aa, bunu detay videoma koyabilir miyim Berat?
Bak bu ismi koyanlara ilk tıktan efsanevi çıkıyor. İyi izle. Bak gör.
Yok, çıkarsa şu an video çekip giderim. Çekip giderim bak, kapıdan çıkarım.
Hadi. Bak.
Çıkartma, kapıdan çıkar giderim.
Ulan of, keşke çıksaydı la.
Çıkar giderim.
Ya gitmen için demedim bu arada.
Çıkar giderim.
Bu arada bu senin hesabın.
Abi çıkar giderim.
Bu senin hesabın ha. Çıkması lazım.
Dur çıksın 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 çıksın.
<laughs>
Berat'cığım lütfen Berat'cığım. <laughs> Berat'cığım.
Nasıl bir oradan geri dönüş. Ender, süper Ender.
<laughs> R'ye bak.
Tamam abi.
Abi Berat.
Çıkmaması lazım.
Ben dokunabiliyor muyum? Ben ekrana dokunsam olur. Bak sen kameraya her dokunduğunda açıyorsun ama, tamam mı? Bak şuradan kameraya dokunacağım, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hazır mısın?
Özel bir yerine dokunmamı ister misin? <laughs> Çok kötü oldu sana.
Ağzına dokun.
<laughs> Ya.
Ağzına dokun, tamam mı? Bir kere dokun. Ağzına Berat. Bir kere dokun.
Arkadaşlar bu dediğimi edit yapmayın lütfen. Ağzına dokunuyorum.
<laughs> Dokun Berat.
Bas. Dokundum. Tamam. Neresine dokunayım?
Bir daha dokun Berat. Bir daha ağzına dokun Berat.
Bir daha dokundum.
Bir daha ağzına dokun Berat.
Bir daha. Bir daha ağzına.
Bir daha ağzına dokun Berat. Bir daha dokun.
Destansı. Oh çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Kostüm, kostüm, destansı kostüm.
Destansı. Destansı. Yok hiçbir şey gelmedi.
Abi dandik bir paketten Messi mi? Dandik bir paketten Messi mi?
Son 4 star hediyemiz bir efsanevi çıkaramazsan bitiyor yani. Ben kazanmış oluyorum.
Abi Lili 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 mi alıyorum sen? Lili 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 almıyorum değil mi sen? Lili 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 almıyorum sana.
Lili lili lili. O bende var ya. <laughs> Hüseyin Mert gülüşü.
<laughs> Sen de var zengin. <laughs> Nerelere geldik? Nerelere geldik?
<laughs>
<laughs> Bunu sadece koltuklar bilir.
Hayır! Hayır!
Kazandım mı? Kazandım mı? Berat'cığım, Berat'cığım.
Bere taktiği. Hüseyin Mert taktiği bu. <laughs>
Abi Hüseyin Mert nerelere geldik? Nerelere geldik taktiği yaptık. Fark ettin mi?
Ya ama sonda da böyle bir sürpriz olmaz. Bak videonun ilk başında çıktı bana 2-0. Videonun başından beri 2-0. En sonda böyle oluyor.
Şimdi 2-2 mi oldu? 2-2 mi oldu?
2-2 oldu şu anda.
Abi nerelere geldik? Nerelere geldik?
Berelere geldik.
Nerelere geldik? Bir hiper şarj abi.
Hiper şarj. Hiper şarj. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Koltuğun hiper şarj. Ben bundan sonra koltuğuyum aga yani.
Oh.
Mortesiler özür dilerim. Bundan da efsanevi geliyor ve 4-0 seni yeniyorum. Sonra bu videodan yürüyerek gidiyorum abi.
İnşallah.
Berabere bitmiyor bak bu video.
Hadi gizemli gizemli çıkmasın lütfen, çıkmasın.
Gizemli de gelsin. Abi bak taktik yapmadık. Taktik yapmadık bak. Bak son efsane.
Taktik yapmadık.
Nerelere Hüseyin Mert taktiği. Hüseyin Mert taktiği.
Ya Hüseyin'i yaptık, başka bir taktik yapalım bence.
Tamam mı?
Şah şah şahı bir daha mı deniyoruz?
Nereye? Tamam. Şah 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 damar taktiği tekrar geliyor arkadaşlar.
Hadi.
Şah şah şah.
Şah şah şah. Olmadı.
Ar ar ar.
Bilerek öyle yaptım çünkü ağaçlar taktiği işe yaramıyor ya. Öne geçme diye.
Aynen iyi yap.
Buradan Ajdar Kral'a saygılar. Ajdar Kral'a sevdiğim için öyle yaptık.
Hacılar Kral'a saygılar. 2-2 kaldık, ne yapacağız?
Bitti hesap, berabere kaldık. Bence çok güzel. Yoksa ben sana gidip 1000 elmas almak zorundaydım. Sana bana 1000 elmas almak zorundaydım.
O zaman dostluk kazandı.
Şu an alan memnun. Aynen, dostluk kazandı. Buradan sana dostluk çikolatası yollayayım mı bak? Made in Türkiye.
Olur, peynirime koyar mısın?
Berat buna çok kötü editler yapacaklar abi.
<laughs>
Buna çok kötü editler yapacaklar.
Bu videoya edit yapmayın. O kadar şey sahneler vardı ki yanlış anlaşılacak. Bu videoya edit yapmayın. İzlemeyin bu buraya kadar gerçi izledilerse zaten ne anlatıyorum ben. <laughs>
Video 20, 25, 30, 40 dakika bile olmuştur oğlum bu video. Kaç dakika oldu bilmiyorum.
Bu arada kaç dakika elimizdeki kayıt şu anda arkadaşlar 50 dakikadan fazla.
Uzun oldu.
Yani bayağı uzun bir, evet.
50. Abi ben para isteyeceğim senden. Ben 50 dakika Lord Enzel bir kanalda 50 dakikadan fazla konuk olamaz arkadaşlar.
<laughs>
Onu söyleyeyim. Ben gidiyorum Berat. Sen de git artık.
Tamam, ben de gidiyorum. 2-2 beraberiz.
Hadi.
Güzel videoydu. Like atarsanız daha çok böyle videolar gelecek. Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Seviyorum.
Abone olmayı unutmayın.
Saçma şeyler göster. Dur dur. Saçma şeyler gösterme şimdi bak.
Ne? CD koleksiyonum. CD.
Ekmek poşeti. Ekmek poşeti. Hem de Texas ekmeği arkadaşlar.
Bir sürü CD.
Texas.
Texas ekmeği mi?
Evet. Texas tost ekmeği.
Müthiş, müthiş. 4.7 GB 120 yazma hızı. O zaman hadi görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.